Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere yepyeni e, Can Yaman'ın yeni çekimlerinden ve kamera arkası e, Can Yaman'ın hazırlıklarından sizlere paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Can Yaman tüm günü çok çalışıyor ve herkesin beğenisini toplamak için ve herkes için e, çok profesyonel, e, güzel bir bir şey ortaya çıkarmak istiyor ve sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim. Can Yaman her zamanki gibi çok şık ve cool görünümüyle herkesi büyülüyor. Sizler için en özel görüntüleri bir araya toplayıp paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Birbirinden güzel yepyeni kareler, yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız da benim kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'ın özel hayatından ve e, güzel e, kareleri sizler için paylaşım edeceğim. Yeni e, yepyeni projeler olacak e, Can Yaman'ın e, çok yakında herkes sabırsızlıkla yepyeni projesini gözlüyor e, ve Can Yaman bakalım karşımıza nasıl çıkacak. Sizler için yepyeni videomuzda yine buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.